Bir başka soruşturmayla devam edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında zaman zaman haberlerde paylaşıyoruz. Etkin pişmanlıktan faydalanan, yani tırnak içerisinde itirafçı olan şüphelilere yönelik bilgiler paylaşılıyor. Şimdi bu kişilerden kimler hangi ifadeleri verdi? Arkadaşlarımız bir bilgi penceresi hazırladı. Burada yazan ve benim size aktaracaklarımın tamamı ilgili şüphelilerin kendi ağzından kayda geçen ifadeler. Başlayalım. İş insanı Murat Kapki'nin çalışanı Güngör Gürman'da şöyle dedi. Kapki'nin avukatının baskısıyla yanlış ifade verdim. Ahmet Çiçek parayı çeker valizle verirdi. Biz de ofise çıkarırdık. Murat Kapki paraları Beykoz Acarkent'teki villasının çatı katındaki kasaya koyardı. Toplam bir milyon beş yüz bin doların Murat Kapki'nin hesabına yatırıldığına şahit oldum. Kapki gözaltına alınmadan önce kamera kayıtlarını devre dışı bıraktırdı şeklinde ifade verdi. İş insanı Eyüp Subaşı hangi ifadeleri vererek etkin pişmanlıktan faydalandı? Ekrem İmamoğlu'nun danışmanları ve bürokratlar sistem adı verilen bir oluşum kurdular. Murat Ongun sisteme düzenli gelir sağlayan mekanizmayı kurdu. Fatih Keleş'e sekiz on defa beş milyon lira parayı elden teslim ettim. Murat Ongun beni kırk yedi milyon Türk lirası borçlandırdı. Ertan Yıldız beş milyon lira istedi ifadesini kullandı. Üçüncü isim iş insanı Seyfi Beyaz. Hasan İmamoğlu benden üç daire aldı. Daha sonra ofisime gelerek dairelerin bedellerini geri aldı. Tuncay Yılmaz Seçim Koordinasyon Merkezi'nin kira bedeli için benden üç yüz bin lira istedi. İş, e, iskan için Adem Soytekin yüz bin lira verirseniz bir günde hallederiz dedi. Tuncay Yılmaz'a istediği parayı vermeyince Ekrem İmamoğlu benimle görüşmeyi kesti. üç milyon lirayı K D V'si ile birlikte Soytekin'e ödedik ifadesini kullandı. Peki devamında neler var? Az önce ifade ettiğim gibi hepsi bu kişilerin etkin pişmanlıktan faydalanıp itirafçı olan ve bu ifadeleri veren kişiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştirakler Daire Başkanı Ertan Yıldız neler söyleyerek itirafçı oldu? İhaleler Beylikdüzü kökenli firmalara verildi. Yıllık iki yüz milyon lira cirolu hafriyat İstanbul Büyükşehir Belediyesi şirketi İstaç yerine bu şirketlere verildi. İmamoğlu Sultan Gazi'deki hafriyat döküm işinin gizli ortağıdır. Bir kısmı İmamoğlu'na ait olan para çift fiş ve naylon faturayla yurt dışına aktarıldı ifadesini kullandı. Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas kamuoyunda hatırlayacaksınız. Etkin pişmanlıktan faydalanan ilk isimlerden ve merak edilen, söyledikleri merak edilen isimlerden bir tanesiydi. Diyor ki Murat Ongun tarafından bana talimat veriliyordu. Ongun işlerin belirli firmalara verilmesi talimatını veriyordu. Büyük bütçeli ihaleler ve organizasyonlar Murat Ongun tarafından yönetilirdi. Baskı nedeniyle istifamı verdim, kabul edilmedi ifadesini kullandı Kültür A Ş Genel Müdürü. Reklam şirketi sahibi Ahmet Çiçek neler söyledi? Murat Ongun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iş alacak firmaları belirliyordu. Ongun firmalara sen şu kadar fiyata yapacaksın diyordu. Bu şekilde usulsüz iş alımları ve ihale süreçleri yapılıyordu. Murat Kapki ile samimiyetimiz ticari işlerimiz nedeniyle gelişti. Ona sahte faturalar keserek şirketlerden para çıkarmasına yardım ettim. Murat Kapki'ye bavulla para taşıdım. Bu reklam şirketi sahibi Ahmet Çiçek'in kendi ifadesiydi değerli izleyenler. Şimdi devam ediyoruz iş insanı Muhittin Palazoğlu'yla. Şöyle diyor: Murat Ongun'un eşi üzerinden reklam firmalarından rüşvet toplanıyordu. Emrah Bağdatlı'nın baskısıyla Ongun'un eşinin firmasına altı yüz bin lira gönderdik ifadesinde bulundu iş insanı Muhittin Palazoğlu. Yapım şirketi sahibi Noyan Kırmızıgül peki ifadelerinde neler söyledi? iki bin yirmi bir yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir ihale aldım. Teslim ettiğim malzemeler kusurlu bahanesiyle sürekli baskı gördüm. Ödemelerim geciktirildi. Günlük yirmi üç bin lira ceza kesildi. Durumu kurtarmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halkla İlişkiler Daire Başkanı Taner Çetin'le görüştüm. Çetin'e beş yüz bin lira elden verdim. Hak edişim hemen yapıldı. Bunlara rağmen sistematik şekilde baskı görüp iflasa sürüklendim ifadesini kullandı Noyan Kırmızıgül. Devam edelim değerli izleyenler başka etkin pişmanlık kapsamında ifade verenlerin söylediklerine. İş insanı Aziz İhsan Aktaş, o da son birkaç gündür konuşulan isimlerden bir tanesi. iki bin yirmi dört yerel seçiminden önce ihale alan firmalardan para istendi diye konuştu ifadesinde. C H P Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat arayıp Ekrem Başkan'ın talimatı var dedi. Seçim için para vermeyenlerin sonraki dönemde olmayacağı belirtildi. Para vermeyenlerin ödeme alamayacağı söylendi. İsfalt Genel Müdürü Burak Korzay'ın yanındaki kişiye dokuz yüz yetmiş bin dolar teslim ettim. Bizden alınan para İmamoğlu'nun sistem adını verdiği havuzda toplanırdı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat rüşvete zorladı ifadesini kullandı İş insanı Aziz İhsan Aktaş. Devam etti. Bunlarla sınırlı değil Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleri.
Alacaklarımızın ödenmesi için para ve araç vermemiz istendi. Beşiktaş, Beyoğlu ve Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne para ve araç verdim. Aldığım araçlardan biri C H P İl Başkanı Özgür Çelik'e verildi. Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Ali Can Abacı'nın koruması ve şoförüne altı yüz bin dolar teslim ettim. Kazı izni talebine karşılık Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na üç yüz bin dolar verdim. Seyhan Belediyesi'nden ödeme alabilmek için Burhanettin Bulut'a bir milyon dolar gönderdim. Ceyhan Belediye Başkanı'nın iki evini yirmi milyon liraya almak zorunda kaldım. İ E T T bakım işleri Özgür Karabat'ın mali müşavir olduğu firmaya verildi. Bu da iş insanı Aziz İhsan Aktaş'ın ifadeleriydi. Bütün bunlar bu soruşturma kapsamında savcılık tarafından gözaltına alınan, sonrasında sorgularında etkin pişmanlıktan faydalanmak istendiğini belirtip bunları söyleyen kişiler.